Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Toca Life World'da ee, Pruddles ve Nicholas gizlice eve köpek sokuyorlar. Bakalım neler olacak, izleyeceğiz. Devamı üç, e, arkadaşlar bu üçüncü bölüm. Ee, diğer videomda dördüncü bölüm olacak. Bu sefer e, dördüncü bölümde yakalanacaklar arkadaşlar. Ee, yani üçüncü bölümde bu şimdi de yakalanabilirler. Hiç bilmiyorum nasıl neler olacak, nasıl olacak merak ediyorum. Videomuza geçelim. Ay sonunda geldik ya, taşınabildik az sonra. Anneciğim valizimi aldım. Tamam. Köpeği de niye taşıyorsun artık? Şeyde taşıyorsun ya. Lan. Şu baba da bir gitmesi olmuyor sanki. Hadi çocuklar. Çıkayım yukarı kata. Bugün erken uyumamız gerekiyor, tamam mı? Ee, hazırlanın ve uyuyacağız. Evet geldik. Çocuk. Huh. Evet çocuklar hadi yatağa. Yarın size sürprizimiz var. Tamam anne. Zaten akşam da oldu sayılır. Hadi bakalım. Yat. Geceliklerini giymedin ya. Giymeden nereye yatıyorsun geceliklerini? Giy bakalım. Hı. Ben yerleşiyorum anne hemen. Gel bakalım. Uyuma kız, hemen uyumuş numarası yap, tamam mı? Tamam. Şşt, ses çıkartmak yok. Arkadaşlar pardon, perde takmayı unutmuşum. Perde koyalım şuraya şöyle. Gel bakalım sana bir tane şöyle yatağını koyalım senin. Şu olmaz. Bunu koyalım sana. Orada uyursun artık. Şöyle şöyle kapatalım da. Şurada şöyle koyalım. Çantamı da şöyle koyayım. <laughs> Annem hiç anlamayacak bile. Üf, dişim geldi be. Hemen yapayım. Of ya, gene mi bok yaptın ya? Her bokunu ben temizliyorum ya. Yeter artık. Yeter.
Allah'ım ya Rabbim ya. Şöyle kapatalım da. Ya ben bunu ya. Hı. Şöyle koyalım. Hadi bakalım çocuklar yatın artık. Biz de yatıyoruz bakın. Uyudular. Hemen şu üstümü üstüm kalsın ya, şimdi anlaşılır. Kalk. Leo. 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 Kalk. Uyudular. Ben uyumuyordum ki zaten. Tamam uyumuyordun, hadi hadi. Yemek. Havlamasana Leo. Gidelim gidelim. Pridles. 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 Heh, kalktım. Kız sen niye gecelik yatmışsın? Geceliksiz yatmışsın. Evet. Kaç saattir burada bekliyoruz. Bakalım tablet alalım. Gel hadi biraz vakit için tablet izleyelim. Kız o ne? Hadi gözleri kırpmamaca oynayalım. Ben de size sayacağım, tamam mı? Kim kapatırsa o eğlenir. Ay gözlerim acıdı. Uy acıdı. Ay kaybettim ya. Üf, ben de kaybettim ya. Hayır sen kazandın, sen kaybetmedin. Yuhu, sana o yüzden şu hamster ödülünü veriyorum. Lan zaten o benim de. Şerefsiz. Şşt, hamster sus.
Sobayı yatağın yanına koy. Niye?
Biraz fazla belli.
Ağanın yeri değişmeyecek. Şimdi Şerife diyor ki oradan kaldıracağım bunu diyor. Çünkü oraya oturdu mu kalkmıyor diyor. Orada yerde kalıyor diyor.
Saat kaç olmuş bir bakalım. Şu an saat iki buçuk. Oho, sizin beş saat daha iş yapmanız lazım. Ne? Hayır, dayanamam ki be.
Yok, oturuyor.
<coughs>
Dayım var, Aslan amca var, yok arkadaşlar oturuyor.
Şey şey. Uyumuş bile ya.
Ee,
Sana güvenen de kabahat.
vallahi Hatice
Sana güvenen de kabahat ya.
Vallahi iyi oldu.
Hemen uyumuş bile.
Ömer gel aşağı.
Of of. Dayanırız biz, dayanırız.
Ne zaman dönüyor?
Ay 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 uyan uyan uyan.
İstanbul'a gidecekler öyle mi?
Uyan. Uyuyakalmışız ya. Uyumamamız lazım.
Sivas'a mı inecekler?
Of ya, kapılar asansörü de kilitledi annem. Ne yapacağız? Nasıl aşağı ineceğiz? Şimdi hemen adım attığımızda annem uyanır. Bundan şey yapmamız lazım.
Vallahi iyiyim Şükrü. Ha, geliyor musun?
Hı. İnelim hadi.
Yok amcası, yok. İşte uğraşıp duruyor. Vallahi o bizim işi işte. Uğraşıyor. Bugün ne kadar işte. Avukat tazminat açacak. Ya son gün erken ne parası yüz bin lira götürdü. Saat altıya çeyrek kala biz de gelin almaya gidiyoruz aşağıya. Konvoy yaptıydık. Aldı öyle. Gelin gelini kuaförden gelini gelinliğinden alıp götürdü. yirmi tane yayan götürdü. Ya gelecek gelecek kesin gelecek. Avukat geliyor para orada daha gidiyorlar. Ona tazminat mı açacak? Tamam hadi görüşürüz. Yaptın mı içeri?
Hayatım ya. Elimdeki şey sana neden mi? Elimde bir şey var. Bir şey var. Hmm. Hmm, benim tutuyor hayatım. Ne oluyor be? Bir dakika arkadaşlar, ışık koymayı unutmuşuz. Hemen koyalım. Ee, şöyle hemen. Yakalım ışıkları hemen. Aa, bir şeye bastım. Aa, aç şunu hemen yere. Olamaz. <clears throat> Bu sesler de ne? Bir bakayım. Olamaz, olamaz, olamaz. Ne yapıyorsun ya? Senin yüzünden asla yakalanacaktık ya. Hav hav hav. Hav. Oy. Ee, Pırıltıs ve Nicholas. Arkanıza baksanız iyi edersiniz. Ne var ya, şunu azarlıyor zaten. Ne işin vardı senin buradan? Hav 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 hav. Ne diyor sence? Lemo. <clears throat> Kendisi şey diyor. E, hayır ya, özür dilerim, bir daha yapmayacağım diyor. Özür dilerim, bir daha yapmayacağım diyor. E, Pırıltıs bence arkanıza baksanız iyi edersiniz. Ne var ya? Anne.
Ee, demek siz. Ha? Demek siz ha?
Gittin gün durdu zaman, güneş bile doğmadı o sabah. Bir veda bin yara bıraktım, sanki dünya sustu ansızın. Kalbimde yangınlar.
Pırtız. Nicholas. Pıyıdış. Yıkıyoruz. Bittiniz ulan siz. Duygusal numaramıza baktınız ve siz şimdi bittiniz. Dur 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 dur. Ha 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 ha. Şimdi ne oldu? Evet arkadaşlar, görüşürüz bu videoda. Bu kadardı. İnşallah güzel olmuştur. Lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı sakın ama sakın unutmayın. Sizi seviyorum. Bye.